There's nowhere left for you to run.
Eşyalarımızı verin lan.
Adam.
Helal lan.
Sana ben cheesecake verdim.
Helal lan sana.
Ben verdim lan.
İşte büyük adam dediğim böyle olur.
Aa. Pancake Bey. Merhaba.
Abi.
Aa, beyler bir sıkıntı. Evet, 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 evet. O, o, evet, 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 evet.
O ne lan?
O, o,
Bizi kurtaracak herhalde beyler.
Aa bineceğiz mi? E, gidemiyoruz ki. Aa.
Gideriz ya.
Gelin. Kızlarımız gitti. Benim yani.
Kanka şişeleri alalım, şişeleri. Şişeyi alın.
şişe alın, şişe alın.
Oo.
Attention! The Crusher and the prisoners have escaped.
Yol kaç. Yine bir asansör ya, şaka gibi.
Ey yok.
Gelin. O dostum.
Abi görüşürüz.
Ee, ben de dostum, hayır.
Hayır abi.
Oh shit.
Abi sen?
O o o o ah. Hayır.
Lan dost gel gel.
Hayır.
Hayır.
Hayır yapma bunu. Bunu yapma. Hayır dostum.
Abi hayır. Hayır.
Ah be. Üzüldüm lan ona.
Abi.
Belki ölmüş olabilir ama biz onu gururlandıracaktık. Yerine getirecektik sözümüzü. Olacaklardan habersiz gidiyorduk ama yolumuza bir şey çıkacağından da emindik. Ve o yaratığı gördük. Ve o yaratığın ismi de Van Gölü canavarıydı.
Bu bu çok güzel.
Oo.
Çok güzel. De. Bize saldırır mı?
Sen de
Olacaklardan habersiz ateş topunu atmaya çalışıyordum ki ileride birinin olduğunu bilmiyordum. Atlamayı düşünüyordum.
Oh shit. Oh.
hemen
Ve oradan tanıdık bir ses geldi. Ayı boğandı o. Ay, ayı Aminaku ayı boğanı kurtarmıştı.
Amaku.
Ve ayı boğanı görünce çok mutlu olmuştuk.
Sen yaşıyorsun ha?
O yaratığı öldürmeniz gerek. Size güveniyoruz. Tabii ki de bize güveneceğiz.
Ayıboğan bizi o adamlardan kurtarmıştı. Ayıboğan'ın ölmediğini görünce çok mutlu olduk. Ve bunu başaracağımıza kendimize bir yemin ettik.
İşte yapmayın.
Ben seslendiririm. Hayır, bu tek şansımız.
Ha?
Biz sadece sen kurtarabilirsin.
Evet evet biz ben kurtarabilirim.
Lütfen kralım, bizi son kez kurtar.
Evet. Ha, Batıyor diyorlarmış.
Aa, kral benim. Kral benim.
Şeyler nasıl? Oh shit. Ama ama Telosa.
Bu senin olsun.
Reaktörün.
Sağ ol. Ama, ama bir dakika, bu Teleros'un değil mi? Lan Teleros'a gidiyor.
Telosa.
Dört, üç, iki, bir.
dört üç iki on. Beyler.
Fırlat mı? Woohoo!
Aşağıdaki benim.
Gidiyoruz. Al bunu.
Reaktörlü benim.
Yaratık ölmüştü. Bunu başarmıştık ama ileride çok kötü şeyler olacaktı.
Oha.
Anne, artık canavardan güvenli miyiz?
Oha, tüylerim diken diken oldu.
Evet çocuğum, sonunda özgürüz. Onların sayesinde.
Oha.
Olabilir.
Ananı biz gittik. Çıkarız şimdi denizden değil mi?
Aa.
Çıkacağız.
Aa. Hayır. E o zaman
Bir ay sonra mezarlık.
hayır.
Aa. Kanka şu üç kişi biziz bence.
Bence de. Our hero.
Ananı. Batı. Beraber. Bence biz onlarız ha.
Oğlum çok iyi lan. Bence de.
Ha, F kaldı ya.
Yes. Çok iyi.
<laughs> Ay, öldük lan.
O zaman dördüncü bölümde kim oynayacağız?
Neden neden öldük?
Bu ne lan?
Yoksa. Yoksa.
Yok, Ed Erzurum, Erzurum. Aa. Aa, biri bizi canlandıracak. Biri bence bizi canlandıracak.
Erzurum'da ne var?
Üç tane var ya. Bence bir, e, dördüncü bölümde bir ara sahneyle büyük olan bizi canlandıracak. Veya başka biri.
Hassin oğlum ya.
Bölümün sonu. Segat.
Abi. Oğlum çok iyiydi lan. Geçelim geçelim. Hadi. Kanka.
Yusuf abi ellerine sağlık. Çok güzel oyun yapmışsın. Valla biz arkadaşlarla bayağı eğlendik. Mükem mükemmel bir oyun zevkimiz var bizim zaten. O kadar kolay oyun beğenmeyiz. Güzel bir oyun yapmışsın. Yaptığın için teşekkür ederiz.